Markus. Markus. Oğlum. Markus. Şşt. Ne görüyorsun oğlum? Markus. Ne görüyorsun oğlum? Ne oldu? Ay evdeymişsin. Rüyaymış hepsi. Tüh. Ne görüyordun ki? <laughs> Ne görüyordun oğlum? Ne görüyordun oğlum?
Şimdi şey diyormuş içinden. Keşke devam etseydi, hayal kırıklığına uğradım.
Ha, hangi parkta geziyordun oğlum sen? Ha?
Ofladı ya.
Hangi parkta geziyordun? Ne rüyası görüyordun? Anlatsana bir. Hay yavrum benim. Ay güzel oğlum. Ay. Ay. Ne görüyordun oğlum? Anlat. Hmm.
Annesinin prensi. Annesinin ballısı. Pamuk prensim benim. Annesinin ay parçası. Umrunda değil yani.
Ya keşke uyandırmasaydınız.
Evet, uyumaya devam ediyor şu anda.
Uyu oğlum uyu.
Kapattı gözlerini.